Kamu çalışanlarının emekli ikramiyesi ise dilekçe verilen tarihteki maaş katsayısı ve ek göstergeye göre hesaplanıyor. Bu nedenle 15 Haziran tarihinden sonra emeklilik dilekçesi veren kamu çalışanlarının ikramiyeleri, Temmuz ayındaki zamlı memur maaşlarına göre hesaplanacak. SSK'lılar için ise kıdem tazminatı tavanı artışında bir değişiklik olmadığı için emekliliği hak ettikten sonra Temmuz ayını beklemesi gerekmiyor. En düşük emekli maaşının 5500 TL'den 7500 TL'ye yükseltilmesi sonrası Temmuz 2023 zammı için gözler enflasyon rakamlarına çevrildi. Mart enflasyonunun açıklanması sonrası SSK ve Bağkur emeklisi ile memur ve memur emeklisi 3 aylık zam oranı netleşti. Temmuz zammı için de ilk hesap belirdi. Bu kapsamda memur emeklisinin en düşük maaşı 9845 TL, en düşük memur maaşı ise 14.764 TL olarak hesaplandı. İşte meslek meslek zamlı maaş tahminleri. En düşük emekli maaşının 7500 lira olmasının ardından, emekli ve memur maaşları 2023 Temmuz zammı için kağıtlar, kalemler şimdiden ortaya çıktı. TÜİK'in Mart ayı enflasyon rakamlarını açıklaması sonrası SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri ile memurlar için 3 aylık zam oranı netleşti. Bununla beraber emekli ve memur Temmuz zammı için belirleyici olacak 6 aylık enflasyon için ilk hesap belirdi.